Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, abdest hakkında sıkça sorulan 7 tane soruyu tespit ettim. O soruların cevabını sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci soru, gözde bulunan lens abdeste engel olur mu? Değerli kardeşlerim, gözün içini yıkamak hem abdestte hem de gusülde şart değildir. Dolayısıyla gözün içindeki lensi çıkarma ihtiyacı yoktur. Gözünün içini yıkamak da zaten göze zarar vereceği için doğru değildir. Ancak şu göz çapaklarını mutlaka kontrol etmek lazım. Oraları yıkamak gerekir. İkinci soru, abdest uzuvlarından herhangi birisinin kuru kaldığını fark ettik. Veyahut da bir bant yapışmış veya boya yapışmış. Abdestten sonra bunu fark ettik. Ne yapmamız gerekir? Yeniden abdest mi almamız gerekir diye kardeşlerimiz soruyorlar. Değerli kardeşlerim, abdest aldık. Baktık ki bir tane bant varmış. Veyahut da bir yer kuru kalmış. Vesvese yapan kardeşlerimden bahsetmiyorum. Onlar böyle hissetseler bile dönüp abdest almayacaklar. Normal şartlardaki kişilerden bahsediyorum. Döneceğiz. O çıkardığımız bantı veyahut da kuru kalan yeri yıkamamız yeterlidir. Ancak Şafii'deki kardeşlerimiz tertibe riayet etmeleri gerektiği için onlar yeniden abdest almaları gerekir. Üçüncü soru, başörtüsü üzerine mesh caiz midir? Hanım kardeşlerimiz özellikle bunu soruyorlar. Hocam bir ortamdayız, başımızı açamıyoruz. Bu durumda başörtünün üstünden mesh edebilir miyiz? Hayır, edemezsiniz. Başörtü üzerinden, takke üzerinden, sarık üzerinden, peruk üzerinden yapılan mesh geçerli değildir. Ancak hanım kardeşlerimizle alakalı şöyle bir ilave bilgi vereyim. Bir ortamdasınız. Kesinlikle erkeklerin görmediği bir yer bulamıyorsunuz ve namaz vakti çıkacak. Artık hiçbir imkanınız kalmadı. Ya başınızı açacaksınız veya kollarınızı açıp abdest alacaksınız ya da namaz vakti girecek. Bu durumda bir köşeye çekilip teyemmüm almaları caizdir diyor alimlerimiz. Ama bütün şartları zorlayıp son vaktine kadar bekledikten sonra bunu da arada söylemiş olalım. Dördüncü soru, küfretmek, kötü bir davranışta bulunmak abdesti bozar mı? Değerli kardeşlerim, küfretmek Müslümana yakışmaz, fasıkların işidir. Ama abdesti de bozmaz. Böyle bir durumdan sonra abdest almak güzeldir, müstehaptır. Yani abdesti bozmaz diye caizdir anlamı da çıkarmayın, bunu da söylemiş olalım. Beşincisi, namaz esnasında sesli gülmek. Yanımızdaki kişi duyacak şekilde gülersek abdestimiz de bozulur değerli kardeşlerim. Ancak buluğ çağına ermemiş olan çocukların sesli gülmeleri namazlarını bozar ama abdestlerini bozmaz. Altıncısı, tırnak kesmek veya tıraş olmak abdesti bozmaz. Yedincisi de hanımlardan gelen normal ıslaklık abdesti bozmaz. Abdestle alakalı, gusülle alakalı merak ettiğiniz sorular varsa şu bölümden ulaşabilirsiniz.